Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanında Mert var. Merhaba Mert.
Ya baktım.
Şimdi Mert'i çağırdım. Sırayla oynayacağız. 3 kişi oynanmıyordu oyun, ilk kişi yani. Ondan şimdi Mert'e ilk başta ben öğreteceğim. Sonra Mert gidecek. Öğrendikten sonra Mert de oynayacak. Dur, koşma tuşu hangisi, ben onu bir öğreneceğim.
Abi.
Ha, bu. Şimdi bu okyanustan çıkalım. Beni okyanusta doğurdu. Okyanus. Hı. Buraya normal bir yere geleyim ben.
Ada, ben sana bir şey öğreteceğim.
Ne?
Adı olması için bak. Adını sordur oynayacağım bak.
Ne?
Kumlar olmuş ki kumdan adı olmuş.
Evet Mert. Biz zaten adada başlattık değil mi? Al bakalım. Normal bir kıta bulalım. Şurada bir tane var. Ha bakalım. Çıkalım yukarıya. Allah. Bekle.
Hadi sürprizini beğendim abiciğim.
Ne oldu? Ha. Neydi? Biz şu modda, biz son şu.
Hadi
Biz şu mod, bir saniye. Tamam.
beğendim sürprizini öyle.
Tamam. Biz şu modda girdik de şu nether şeyler var. Mert ona, ben dedim Mert'e sürpriz yapacağım dedim. Şu nether şeyleri gösterdim. Şaşırdım çünkü biz eski modlarda oynuyorduk. Bu nether atlıyı da oynamıyorduk. Hadi. Ne kadar zor be uçmayı ayarlamak. Bekle bir koşayım. Şimdi bir tane ev yapacağım. Bakalım. Şöyle buraya bir tane ev yapalım. Ne alsak ne alalım?
Hadi yürüme şeyiyle gözüktü.
Evet. Şimdi ne alsak? Bak görünüş blokları da var. Bak. Görünüş. Oo, çarpık güç. Yeni bloklar var ya, ana şey aldım. Blok olarak az bir şey eklenmiş. Ondan normal bloklardan yapacağım. Öyle duruyor. Şöyle şuraya siyah yazayım çıkar. Siyah bir ev yapacağım.
Abi
Ne oldu?
ama bu bizim arkadaşım bir şey yazamıyorduk abi. Bu da yüzü çok eğlenceli.
Evet. Biz PlayStation'da oynuyorduk. Ondan yazamıyorduk.
Evet.
Şimdi attım oraya. Çık. Eyle. Allah. Şu yazma yerinde olduğum için çıkamıyorum ben. Şimdi çıkalım.
Şimdi şöyle bir tane. Fazla büyük olmayacak. Allah. Şöyle gideceğiz. Şuradan başlatacağız. Sonra ev yapacağım. İlk başta bir ölümsüzlükle oynayacağım. Sonra Mert oynayacak. Sonra video bitecek. Aslında ben neydi ölümsüzlükle oynamayacaktım ama bu ev yaptıktan sonra ölümsüzlükten çıkacağım. Çünkü ev yapmak zor bir şey. Bir de ben böyle şeyle kızıl taşlı bir ev yapacağım. Böyle sistemli. Canım istiyor.
Ama abicim oyuncuktan çıkarsan karnı acıkır koşarsan.
Mesela Mert, ben onu ayarladım. Şimdi.
Artık karnı acıkmayacak mı?
Evet, barışçılı aldım Mert.
Vay çok güzel.
Mert neyin güzel ya. Normal oyun işte, normalde yapabiliyoruz bunu.
Ama
Sen de yapabiliyorsun. Mert öyle yapma ağzını.
Tamam.
Çok her şey şaşırıyor ya. Niye şaşırıyorsun ki Mert?
Şaşırmayı seviyor.
Şaşırmayı seviyor, şaşırmıyor. Şaşırmayı sevdiği için şaşırıyor. Çocuk delirdi.
Burası bir tane yamu böyle böyle falan filan koyuyor.
Ver bak göstereceğim şimdi sana. Şimdi ilk başta bir tuvalet yapacağım şuraya.
Şöyle çeşi yapıyor.
Hani yapacağım.
Yaşamadım ya.
Mert hayır. Modu yok. Baba elimle tuvalet yapacağım işte.
Aa,
Ne oldu?
anlamadım ne şey yapacaksın.
Mert yapacağım işte. Nasıl mod diyorsun?
Oturabileceğim mi?
Hayır oturmayacağım.
Çiçek.
O kadar değil. Mert ayıp. Öyle kelimeler kullanma bir daha.
Tamam.
Bir kelime söyledi. İnşallah siz duymamışsınızdır o kelimeyi. Ha, bir şey dedi ama orada ben duydum. Şimdi. Ama bir de o kelimeyi söyleme.
Tamam.
Şimdi. Şunun üstüne. Bekleme. Kızıl yazayım. A. Bak ne? Bu ne? Kırmızı mantar. Kızıl.
Kuyu taş.
Bir saniye evet. Kızıl taştan kapı var. Şimdi kızıl taş lambası. Bu lazım bana. Bir tane. Bu. Bir tane. Bu. Şimdi ben bunları niye aldım göreceksiniz. Niye aldığımı. 4. Basalım hemencik. İlk defa ben burada oynadığım için böyleyim. İlk defa çünkü bilgisayarda oynuyorum ya. Benim için bu bir heyecan bana. Heyecan dorukta bende. Heyecan dorukta.
Bak şimdi ne yapacağımı anlayacaksınız. Anlayacaksınız ne yapacağımı anlayacaksınız. Şimdi. Ben de sonra Mert oynayacak dediğim gibi. Bire basalım. Ne oldu?
Bizim arkadaşımız geldi. Öbür elimizi alamadı ve öbür elimizden blok koyamadı. Abicim koyamıyor.
Evet Mert bak Mert, ben burada var bir şey yapabiliyorum. Sana göstereyim mi?
Göster.
Bak.
Ama bu yapılmıyor. Hani böyle blok koyabiliyor musun?
Ver. Koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Mert bağırma.
Ne tamam.
Mert zaten gerçek. Yani biz zaten Mert normal Minecraft'ta da yapabiliyorduk.
Ama o yapamıyordu.
PlayStation'da Mert PlayStation'da da sadece PlayStation'da olmuyor. Normal Minecraft'ta oluyor. Şimdi PlayStation'da olmuyor sadece. Biz PlayStation, Mert PlayStation'dan yapıyordu.
Tamam.
Şimdi.
Oo.
İlk defa yaptığı için şaşırıyor. Şimdi. Mert çok bağırma.
Tamam.
Her şeye bağırıyorsun.
Tamam.
Şimdi.
Şöyle bu çıktı arkadaşlar.
Şimdi. Mert ne dediğini duymadılar senin. Şimdi.
Oynadık dedim. Oynadık.
Azıcık. Azıcık demiş Mert. Azıcık. Şimdi buraya.
<laughs>
Bak tuvalet yapıyorum. Çok güzel olacak. Ama bak onu ayarlayacağım. Bir şeyler yapacağım ki öyle şeyler. Çok güzel olacak tuvalet dediğin. Yapma Mert. Mert kameran gözükmüyor. Yapma. Kar yazdım. Bekle.
Kapı geldim kapı.
Kapı. Bu ne? Çarpık kapıcı. Güzel tipi. Tipini sevdiğim için aldım. 8. Bam. Sonra 1. Simetriğine falan oyun açmak istemiyorum. Zaten zor oynuyorum. Onları simetrik yapardım. Evet yapma.
Tamam.
Şimdi. Allah. Şimdi bekle. Şöyle bir tane E. Sonra şal.
Adım Tulalet ya ay bizim ne çıkar acaba?
Mert tuvalet hizmet bir şey çıkmaz ki.
Ama lütfen ne
Şimdi Mert tuvalet nasıl çıksın? Sus. Şimdi.
Ama abi lütfen.
Mert susar mısın?
Lütfen yavaş.
Mert yazmayacağım.
Gel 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 gel.
Şimdi. Burada Mert sus be.
Böyle. Şöyle. Ö. Hangi tuşla açıyorduk o şey? Ben şimdi ne? Time. Ay. Time. Set. Set. Die. Olmadı. Komutlar aslında açık. Niye acaba olmadı? Ben de bilmiyorum. Bekle. ESC ile ona bakacağım. Seçenekler. Allah Allah. Time set day dedim. Allah. Neyse. Böyle oynayacağız. Onu anlamadım. Hileler de açıktı dünyayı kurduğumda. Allah Allah, değişik.
Sabah yapar mısın?
Ben sabah olmuyorsun mısın? Hemen bir saniye. Ekranı göremiyorum. Meşale alacağım.
Mesela yaz çıkar.
Bekle. Ne? Oo. Çok değişik bir şey buldum. Bekle, bunu deneyeceğim. Bak dur. Bir deneyeceğim. Bak güzel aydınlatıyor. Şimdi böyle böyle koyuyorum. Böyle geliyorum. Bekle. Allah Allah, yanlış yaptım. Bekle.
Abim sabah yapamıyor.
Şimdi
Sabah yapmayı yapar mısın? Abim yapamıyor.
Mert olmuyor. Olmuyor. Şimdi. Mert olmuyor. Mert olmuyor, anlamıyor musun sen? Mert gel yanıma. Abi koyamadım.
Böyle normal. Sonra 5 5 L sonra bam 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 yapayım. Şimdi zaten bak böyle ışık açma tuşu olacak. Öyle Mert ne yapıyorsun?
Hani bu değil planlı burasının geçiyor.
Mert yapma yapma. Kaç milyon kere sana söyleyeceğim yapma diye. Şimdi bekle. Böyle de yapabiliyor muyuz? Şimdi bir saniye. Şimdi 2. Bak çok güzel sistem. Allah. Şimdi 1. Bak. Şöyle. Ya da E yazayım. Şuradan lamba ya da gece görüşü. G 8 dakika. Sonra şimdi şöyle gidelim. Bak güzelleşti. Böyle yaptık. Ben niye bunu hemencik yapmamıştım? Aklıma gelmemişti. Şimdi daha güzel olacak ekran. Siz de inşallah görebiliyorsunuzdur. Ama gözüküyordur ya, o kadar değil. Ekran karanlık yani, gece ya şu an. Time set'te yapamadım. Sabah yapamadım. Neyse. Böyle de güzel. Şimdi böyle bir tık daha fazlalaştırıyorum. Ki kızıl taşları var orada. Kızıl taşların üstüne koyacak diye. Bak direkt buraya koyuyorum da.
Bak bak şarkısı aslında güzel ama açmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Ben telif almış yani şey olur. Telif olur belki. Telif alırız belki. Belki belki belki. Din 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 din. Neyse yapma ağzını. <laughs> Yapma. Bak şimdi.
Bizim Minecraft'ta böyle gözükmüyor.
Normalde Mert böyle gözüküyor. Şimdi Mert bizim Minecraft'ta da böyle gözüküyor. Şey Minecraft'ında da. PlayStation'da da. Bir tık daha fazlalaştırıyorum. Anlamasınlar diye şeyi. Ne olur ne olmaz. Tam gizli yapmak istiyorum. O devreyi. Mesela bekle. Mesela şimdi süt alalım. Süt. Bu süt. Bunun adı küs. Tamam. Belki. Şimdi şeyim bak. Şimdi bunu açarak girince bakın daha güzel oldu, gördünüz. Böyle aydınlık kalıyor. Aydınlık oluyor içerisi. Anam, anam ne yaptı? Bak. O devreyi kesmemem gerekiyor. Şimdi oldu. Şimdi böyle yapınca şu oluyor o zaman. Heh. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bunu böyle yapmadan. Hı. Olmuyorsa ben de giderim başka bir yere. O zaman ben de bunun yerine git. Git abi. Buraya koy. Buraya tıklayınca olsun. Yani bunu ondan birazcık daha büyütmem gerekiyor. Üşenmeyeceğim, büyüteceğim. Büyüteceğim ki. Üşenmeyeceğim. Şimdi. Kaç dakika olmuş gerçekten merak ettim ben. Oo, 7 dakika olmuş. Mert. Tamam. Bak bugün belki sana veremem. Özür dilerim veremezsin. Neyse.
Ama madem
Ama Mert vermeye çalışacağım, tamam mı Mert? Azıcık oynadıktan sonra kapatacağız. Sen de. Hı. Şimdi olacak ama.
Mert bak şimdi. Mert bak şimdi Mert içiyoruz. Sonra Mert giriyoruz. Sonra da ışıklar geldi. İçeriye giriyoruz. Burada Mert, bu kapalı Mert. Bak. Şimdi buraya bire basalım. Ama bak diğeri de gözükmüyor. Bak çok güzel bir oda oldu. Yatak odasına benziyor. Bakın. Ben şimdi sana vereceğim.
Tamam.
Sonra sen başka bir şeyler yapacaksın. Hazır.
Çok sevindim.
Şimdi Mert çıkınca.
Ay şimdi çok sevindim.
Tamam Mert al. Mouse sende Mert. Mouse oynayabilecek misin bilmiyorum ama. Mouse sende ama.
Yürüme tuşunu unuttum yürüme.
Ne tuşu Mert? Bak. Mert bunlar. Yürüme tuşu bunlar.
Hayır, yürüme tuşunu biliyorum da. Ekranımı çevireyim. Ne baktı şimdi bu artık. Bir zaman oynuyor.
Ha bakalım sen. Mert bekle Mert, bir elleme bir şey bakacağım.
Mama. Bilmiyorum, gitme tuşunu unuttum.
Tamam.
Gitme tuşunu unuttum.
Mert A ve şey bekle ekranı yakınlaştırayım. Ha bak şu, bekle. Sadece bak şunlar.
Tamam gördüm.
Mert Mert evin içinden fazla çıkma.
Tamam. Ben başka yere gittim.
Mert bak Mert bak bu da uçma.
Tamam gördüm.
Başka yere gitme, evi kaybederiz, yapma. O kadar Mert, ben onu yapmak için çok uğraştım.
Ne şey şaşırıyorduk abi? Ben şaşırmıyorum.
Mert böyle Mert buna basacağız.
Bastım, bastım abi. Esas sürmüyor.
Arkadaşlar Mert gitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.